Profesyonel güreş yapmıyorum ama bütün belediye başkanlarına da talep ediyorum. Yıllardır ben güreşleri yakından takip ediyorum. <clears throat> Bugüne kadar hiçbir belediye başkanımızı er meydanına davet ediyorum ama karşıma çıkmadılar.
Ciddi mi?
Evet, ben de diyorum kısmetlerimizi yağlayalım, hep beraber güreşelim. Bu sadece şey yani bu tabii ki biz profesyonel bir güreşçi değiliz ama hem bölgemizin tanıtım adına da inanın.
Evet. Başkanım size müjdem var.
Vallahi bekliyorum. Kimse o müjde.
Karamürsel Belediye Başkanı, AK Partili o da.
Evet. Evet.
Karamürsel Belediye Başkanı İsmail Yıldırım da yıllardır rakip arıyor.
Hemen buradan ben gönderiyorum. Bu sezonun son güreşleri ama ilk güreşlerde Sayın Başkanımızla birlikte beraber bir er meydanına çıkalım diyorum.
Evet. Yalnız kondisyonu çok iyi, aman dikkat edin. Benden size bitiyor. İsmail Yıldırım, Karamürsel Belediye Başkanı. Bir meydan okuma var. Bunu sana en yakın zamanda ileteceğim. Belki de izliyor da olabilir.
Başkanım nerede isterse orada.
Bu arada
Ben değerli başkanımıza buradan Fethiye'mizden, Yörük merkezinden, Yörük kültüründen selam olsun diyorum. Değerli başkanımız da nerede olursa olsa tabii ki bizim meydan okuma falan olmaz. Biz centilmen bir şekilde burada meydana çıkarız, güreşlerimizi yaparız. O kazanır, bir kazanır. Hiç önemli değil. Önemli olan centilmen bir şekilde müsabakanın geçmesi.
başkanım.
Ben 2009 yılından bu yana güreşecek belediye başkanı bulamıyorum.
<laughs>
2009 yılında da belediye başkanıydım. O zaman seçilmiştim ama bak Karamürsel Belediye Başkanımızla birlikte inşallah önümüzdeki dönem ilk güreşlerimizde beraber sizlerin karşınıza çıkarız.